Selam millet. Bugün video attıktan sonra bir mesaj geldi. Biliyorsunuz ki videoları ilk önceden Discord'a atıyorum. Ondan sonra oradan da izleyici falan geliyor. Belki çoğunuz oradan gelmesiniz. Kimdi? Nikes diye bir arkadaş sordu. Görüntü ayarların nelerdir diye, öyle bir video var mı diye. Ben de dedim yok. Ama senin için yapabilirim. Onun için zaten videonun ne olduğunu anlayacaksınız. Başlıkta da belli olacak. Bugün sadece görüntü ayarları, oyun ayarları ve onları anlatacağım. İlk önce ayarlara girelim. Oyun ayarlarında dost işareti, kan gösterimini kullanıyorum da galiba büyük ihtimal arkadaşlardan biri girdi dışarı. Dost işaretini kullanmıyorum. Gereksiz saçma geliyor bana. Kan gösterimini açık kullanıyorum. Geri kalanlar bunlar. Sağ elde kullanıyorum silahı, zaten videolarda belli olduğu gibi. Şu aksesuar ayıklamanın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Kapatınca da belli olmuyor. Bilmiyorum bana göre. Belki belli olan bir şey vardır ama. En önemlisini söyleyeyim buradan. Standart killcam'i kullanmıyorum. Öldükten sonra ne işime yarayacak adamın beni vurması. <laughs> Yazı efekti. Bu nedense beni çok rahatsız ediyor açık olunca. Yani dikkatim direkt yukarı yazıya git kaçıyor. Arkadan gelen adam belki vurabiliyor beni. Ondan dolayı kapalı tutuyorum. Cross olarak şu ikisi. İkisini kullanıyorum genellikle. Noktayı pek nadir. Chris'te bazen şu cross'ta vuramayınca noktaya kaçıyorum. Noktada daha iyi gidiyor gibime geliyor. Grafik ayarlarına gelince 1280'e 1024 kullanıyorum ben. Tabi bu laptoptur. Ondan sonra ne diyeyim, başka masaüstü ekranlarında olmayabilir. Bende birçok çözünürlük mevcut. Bazıları yani olmayan çözünürlükler. Onları da birazdan anlatacağım, göstereceğim. Videonun sonuna doğru gösteririm. 1280'e 1024'te kullanıyorum. Videolarda adamların nasıl kadar büyük olduğunu falan görebiliyorsunuzdur zaten. Aşırı rahat oluyor. Aşırı bir rahat kill alabiliyorsun yani. İnceden kesen bir adamı rahat vurabiliyorsun. Kaliteye önem vermediğimden dolayı, yani mesela silah böyle ışıldasın mışıldasın falan filan o işlere gelmediğimden dolayı biraz hafiften bir şeyliği oluyor tabi. Oyunda görüntü açısından birazcık Böyle bulanıklaşma falan oluyor. Onun için de işte size göstereceğim şey var. AMD ekran kartı kullananlar olursa, bir de 1920'ye 1080 bir monitörünüz varsa onun ayarını da göstereceğim. 1420'ye 1080 çok nadir görünmez zaten bu. Yani iş görünmez. Bunu özel olarak ben alttan AMD ekran kartı sürücüsü programından yapıyorum. Özel ölçeklendirme. Yani özel çözünürlük. Mesela deneyelim şunu şimdi. İlk de bir karakteri görün. Silahı falan. Zaten birazdan anlayacaksınız. Hatta şöyle ekipmana girip daha çok yakınlaştırayım. Silaha bakın. 1280'e 1024 iken 1420'ye 1080 yapacağım. Silah biraz daha kaliteleşti. İşte parladı etti falan filan. Ama değişen hiçbir şey olmadı. Yine aynı şey. Çözünürlük şekli. Sadece görsel olarak kaliteniz birazcık daha arttı. Yani efektler biraz daha güzelleşti. Ama ben diyorum ki kalitesiz oynayacağım. Kalite önemli değil. Önemli olan adamı rahat görüp akıcı oynamak istiyorum. Yani kasanlar için de işte 1280'e 1024 ideal. Bazıları 1024'e 768 oynuyor. Yani 1080 bir monitörde aşırı çok yırtılma oluyor. Aşırı çok pikselleştirme oluyor. En ortası şu. 1280'e 1024. Diğer ayarlar ise önceden şu FPS şeyini monitöre göre oynardım. Çünkü özelleştir yaptığımda bir kasma falan vardı. Yani aşırı bir kasma vardı. Ben de bu arada RX 590 var ekran kartı. Yani kasmaması lazımdı. 8 GB'lık bir ekran kartı. Galiba o güncellemeden sonra düzeldi. Bunu 200'e fullledim. Ve aşırı gayet iyi, eskisine bakış. Hiçbir sorun olmadan oynayabiliyorum. Ne kasma var ne bir şey. Genel ayarlarda ise doku kalitesini yükseğe çekiyorum ben. Yani çevre aslında ya silahla falan önemi yok da çevrenin de birazcık da derli toplu olması lazım. Nasıl diyeyim? Soluk durmaması lazım. Diğer türlü bayağı bir Minecraft'a dönüyor. Anti artı 2'de yani 2 çarpıda o da pikselleştirmede yırtıkları kapatmak için böyle hafif hafif böyle çizgi çizgi olur bazen silahınızın etrafı. Orada işte pikselleri örtmesini sağlıyor. Artı 4'te çok biraz bulanıklaştırıyor. Ona gerek yok. Artı 2'si ideal. Ha, kullanmaya da bilirsiniz. Geri kalan her şey kapalı. Fizik açık ve doku detayları açık.
Onlar da işte doku dediğim işte evin orası şurası zartı curtu. Orada hafif işte detaylar falan hoş oluyor bana göre. Burası bitti. Parlaklık 63'te oynuyor. Ya zaten benim monitör bir parlak bir monitör. Aşırı parlak açınca da baş ağrısı falan yapıyor. Hertz olarak da 75 hertzimiz var. Fazlası yok. Şeye geldiğimiz zaman fare ayarı 0.1'deyim. Ben çıktıktan sonra biri girmiş çara. 0.1'de oynuyorum. Başka bir ayar kalmadı. Ses ayarı da zaten %100'de hayatta kullanamıyorum. Kulaklık var. Rampage için 7.1'lik bir kulaklığı. Modelini şu an tam hatırlayamadım. %100'de dayanılmaz bir ses çıkıyor. Ve o sesle, yani o sesi mikrofon bile alıyor, karşı tarafa iletebiliyor. O kadar çok ses çıkıyor ki yani kafanda durmasına, kulaklarında durmasına imkan yok. Burası bitti. Şimdi şeye geçeyim. Radeon ayarları da dediğim. Radeon ayarları ise o özel çözünürlüğü yakalamanız için, hani kaliteli 1420'ye 1080 dediğim ayarı yakalamanız için size birazdan göstereyim. Genel ayarlardan olması lazımdı. Genel ayarlar değil. Neredeydi? Ekran. Aynen. Özel çözünürlükler ekran sekmesine geldikten sonra özel çözünürlüklere tıklıyorsunuz. Buradan yeni oluştur var. Ben de bayağı bir var. Aşırı fazla bir abartmışım. Artık tabi kullanmıyorum da sadece 1420'ye 1080'i kullanıyorum. O da oyunun kalitesi biraz daha artsın, biraz daha hani zevk alayım diye. Ama genelde zaten 1280'e 1024'tü galiba. Unuttum. 1280'e 1024 olması lazım. Aynen. 1280'e 1024'teyim. Bu sadece amaç kalite artsın. Herhangi bir çerçevede yani çözünürlükte büyüme falan yok. Aynı 1280'e 1280'in şey hali, daha kaliteli hali oluyor. Buradan özel çözünürlüklerden zaten direkt yapabiliyorsunuz. Çözünürlük ya ne yazıyorsun? 1280. Zaten vardır o monitörde, onu boş verelim. 1420. Burasını istersen 1024 de yapabilirsin. Sonra geliyorsun buraya. Buraya da 1420, 1080 ya da 1024 ne yapacaksın orayı. Oluştur diyorsun. Herzini yakalamaya dikkat etmen lazım. Bu herzi yakalamak için de masaüstünün herzinin en yüksek olanını vermen lazım. O da şöyleydi.
Görüntü ayarlarında geliştirmiş yapıp eğer burada 60 sa orada da 60 gözükecek. Sen buradan ilk başta 75 ver. Ondan sonra <clears throat> pardon. Ondan sonra oradan da 75'i kendi otomatik olarak gösteriyor zaten. Bak mesela 74.9.924 falan diye. Bu kadar. Özel çözünürlük işi de o. Eğer kaliteli oynamak istiyorsan 1420'ye 1080 yapmak istiyorsan yapabilirsin. Herhangi bir fark yok oyun ekranında. Aynı seviyede, sadece biraz daha kaliteli. Diğer türlü oynamak istiyorsan zaten normal sekmede o çözünürlük olması lazım. 1080 monitörlerin genelinde var o çözünürlük. 1280'e 1024. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.